Daha bu sabah millet bu operasyonlardan illallah demişken, ekonomiye zarar veriyor demişken, maalesef millet deprem gündemim var, benim seçtiğimi getir yerine otursun demişken bugün yeni bir operasyona giriştiler. 53 kişiyi daha gözaltına aldılar. Hepimiz biliyoruz ki mesele yolsuzluk değil, mesele Kanal İstanbulsuzluk. Kanal İstanbul yoksa Tayyip Erdoğan yok, onun için saldırıyor arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlarımızı alıp içeriye atmak, depreme karşı İstanbul'u savunmasız bırakmaktır. Bu sabah güneş doğarken İstanbul'un muhafızlarını gözaltına alan Erdoğan'a sesleniyorum. Deprem kapıdayken sen bu uzmanları topluyorsan gerçekten sen bu İstanbul'a da bu millete de dost değilsin. Ne yapıyorsun sen? Bu saatte, bu vakitte yılan sokmaz adamı. Yılan sokmaz.